Merhaba arkadaşlar. Bugün video fikirleri veriyorum. Hadi o zaman video fikirleri verelim Starlight'e. Tek renk challenge mavi, sarı, kırmızı, pembe, mor ve benzeri renklerde tek renk challenge yapabilirsiniz. Kendi bu derimi yapıyorum. Bu da olabilir arkadaşlar. Sadece zıplayarak PKX oynadım. PKX 24 saat pembe kıyafet giyindim. Bu da mesela kırmızı, mavi istediğiniz renkte 24 saat pembe kıyafet giyindim yapabilirsiniz. Ya da başka bir renk de olabilir. PKX'de oyununda gözümü kapatarak avatarımı yaptım. Hesabınızı tanıtabilirsiniz. PKX'de açık almaya çalıştım. Alabildim mi? PKX ama yeşil değmek yasak. Soru cevap yapabilirsiniz. Ev turu yapabilirsiniz. Eşyalarınızı gösterebilirsiniz koyduğunuz. Görev videosu yapabilirsiniz. Kombin önerileri verebilirsiniz arkadaşlar. Video fikirleri de verebilirsiniz. Benim video fikirleri verdiğim gibi. PKX'de bilmediğin 5 bilgi veriyorum. Onu da 5 bilgi verebilirsiniz. Takipçilerimin evine bakıyorum. Çark bir günüme yönetiyor yapabilirsiniz. Ev turu yapabilirsiniz. Pet çekilişi, boto, Facebook veya istediğiniz bir petin çekilişini yapabilirsiniz. PKX'de arkadaşlarınızla saklambaç oynayabilirsiniz. PKX'de para yatırıyorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar benim video fikirlerim bu kadardı. Beni istediğiniz için teşekkür ederim.